Burada tüzüklerin, tarihsel olarak tüzüklerin değişme dinamiği konusunda divanın görevleri var. Şöyle söyleyeyim. Bu sistemle dokuzuncu tüzüğümüz yirmi dokuz, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz seksende yürürlüğe girmişti. onuncu tüzüğümüz on altı Ekim iki bin onda kabul edildi, kesinleşti. Üçüncü toplantıda. otuz yıl. Yani şimdi benim divan başkanı olarak görev aldığım başkan yardımcısı ve divan başkanı olarak son üç komisyonda görev aldım bizzat. Divanın otonom, yönetimden tam bağımsız tüzüğü hazırlayıp gündeme getirdiğinizde otuz yıla yakın süreler geçiyor ve tüzüklerin değişmesi kolay değil. bir bölü on Hazirun bizim genelde bütün toplantılarımızın saat onda iki yüz elli üç yüz kişiyle açıldığını düşünürsek, ki bu genel kurulda dört yüz yetmiş sekiz kişi on itibariyle salonda hazır bulunmuştu. Oldukça zor. Hele yüz altmış yedi maddelik bir tüzüğe dokunmak, diyeceksiniz ki bir anayasa bu kadar detaylı olur mu? O ayrı bir tartışma. Kolay değişmesin, yönetmeliklerle düzenlenmesin. Halbuki o yönetmeliklerin bir kısmı genel kurulda kabul edilmek şartıyla tüzüğü bütünlüğü bozulmaz. Biz o kadar fazla detaya girdik ki son elli yılda değişmesi mümkün olmayan yönetmelik hali, hatta talimat kıvamında bir tüzüğe, bir anayasaya sahibiz. Şimdi bizim şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz lazım. Ben son üç genel kurulda divanın ve yönetimin, yani divanın otonom oluşturup yönetim kuruluna sunması ve yönetimlerin de sık değiştiği düşünülürse, ortalama on dokuz ayda biz bir, son on iki yılda on dokuz ay, on dokuz nokta iki ayda beş yüz yetmiş beş gün ortalama bir yönetim süresi var. Bir vaka, seçtiğimiz yönetimlere ya düzgün seçemiyoruz ya güvenimizi kolay kaybediyoruz. Ben herhangi bir yönetimi kastetmiyorum. on iki yılda çok değişik tarzı olan başkanlar, çok değişik kompozisyon olan yönetimler. Burada bir vaka var. Şu anda bir tüzük komisyonu kursak ve bütün maddelere dokunalım desek, En az bir buçuk yıl çalışmamız lazım. Halbuki bizim bu son tüzük taslaklarında, yani Burak Elmas, Sayın Burak Elmas yönetiminde ve Sayın Dursun Özbek yönetiminde şu, şu yolu izledik. Kısa, tüzüğün tamamına değil, değişmesi zorunlu gör, görülen, uygulamada aksaklı olan maddelere dokunmak. yetmiş madde civarındaydı yansıma maddeleriyle Burak Elmas yönetimi zamanında, ki bizim divan başkanlığımız zamanındaydı. Yine bu yönetim zamanında bu maddeleri yirmi dört madde, bir ilave madde ve bir geçici madde olarak yirmi altı ile sınırlandırdık. Çünkü uzun bir toplantıda yüz altmış yedi maddenin tamamına dokunalım deseniz o toplantı altı oturum sürebilir yani. Yani en az üç oturum geçmişte sürmüştü ki orada da biraz zorlamayla geçmişti tüzük. Daha sonraki mahkeme kararlarını biliyorum. Şimdi bir bizim şunu düşünmemiz lazım. Sorun yaratan maddeler de belli. üç yıl mı iki yıl mı? Eski başkanların büyük bölümü olmak üzere, önceki başkanlar, eski demeyelim, eski başkan yoktur malumunuz. üç yıllık sürenin uzun olduğunu, bir metal yorgunluğu, gerek değişik nedenlerle, yani üç yıla evet ittifakla çıkarttık. Fakat benim konuştuğum başkanların tamamı üç yıldan şikayetçi oldu. Yönetimde yıpranmalar var. Bu genel kurulda ve yönetim içinde bir değişiklik konusunda istifalar veya sağlık nedeni veya vesaire nedenlerle bir baskı yaratıyor. İki yılın makul olduğu şeklinde. Onun üzerine biz tekrar iki yıla döndük. Evet, ittifakla üç yıla çıkartmıştık ama bunun pratikte olmadığı yolunda bir geri dönüşler aldık. Birinci konu bu. İkincisi, muhtelif Yargıtay kararları ve mahkeme kararlarıyla idari ibrasızlık alan, yönetsel olarak aklanmayan bütün yönetimler, biri hariç bir yönetim başvurmadı, başvurmaya gerek duymadı. Bu idari ibrasızlığı mahkemeden yürütmeyi durdurma aldılar ve askıya aldırdılar. Mahkemeler bir kısmı sonuçlandı, bir kısmı devam ediyor esasdan. Dolayısıyla buradaki uygulamanın bir güven oyu mekanizması olduğu ve bize şu hukuki görüşler geldi. Bu Medeni hukuk ve dernekler hukuku anlamında bir zorlamadır. Çünkü bu anayasa hukukunda olan bir enstrümandır. Bu zorlamada dern-, o zaman İçişleri Bakanlığı, sivil, il sivil toplumla ilişkiler e, masasına, yani dernekler masası dediğimiz ismi değişmişti. Oradan döner veya spor yasasında bu zorlama olarak bir, böyle bir içtihat yoktur yani dernekler mevzuatı anlamında. Şimdi biz bu konularda temel kararları vereceğiz. Yani bir güven oyu olur mu olmaz mı? İki yıla indiği takdirde baskı azalır diye bir varsayımla ibrayı tekleştirdik. Gerekir mi? Bu konuların bundan sonra tartışılması lazım. Geçmişe yönelik genel af olarak yürürlü, e, söylenen, yorumlanan maddede aslında pratikte siz idam cezasını kaldırıyorsunuz örneğin, ama daha sonra onu ondan mağdur olanları şey yapıyorsunuz. Yani bu bir aslında pratikte hiçbir hukuki anlamı olmayan ama iç barış anlamında olan, geçici ikinci maddeyi kastediyorum, bir uygulamadır. Ama bu konular enine boyuna bundan sonra tartışılıp e, bir Hazirun bu noktada bir geniş konsensüsle karar verir diye düşünüyorum. Ama yani emin olun bu maddeler e, iki bin onda yürürlüğe gelen tüzükten sonra, yani şu tüzükten sonra beş ayrı taslak hazırlandı. Dolayısıyla tekrar sıfırdan bir komisyon tabii ki olacaktır. Ama tüzüğün tamamına mı dokunacaktır? Yol haritasında o konu baştan gündeme gelecektir. Tamamına mı dokunacağız? Sadece spor yasasına uyumu mu dikkate alacağız? Bu konuda hep birlikte bu kararı önce divanda sonra e, saygıdeğer yönetimimizle birlikte vermemiz lazım. Çünkü divan hazırlasın, yönetim ondan sonra onu getirsin. Bu da bence müşterek komisyonla yapmayı ben şahsen divan başkanı olarak benim şahsi tavrımdır, tercih ediyorum. Çünkü öbür türlü bin dokuz yüz seksen ile iki bin on arasında şu anda aramızda olmayan hukukçu veya değil saygıdeğer birçok büyüğümüzün katkılarıyla hazırlanmış taslaklar tozlu raflarda kaldı. otuz yılda biz bu tüzüğe dokunamadık değişik nedenlerle. Bu konuda da önümüzde bir altın fırsat vardır.
Tüzüğün iki bin onda yürürlüğe girdikten sonra on iki yıllık sürede uygulanamayan kurulların işleyişine ait veya önümüze pratikte mayınlar döşeyen maddelerini ayıklamak, kurulların bağımsız seçimine yönelik, özellikle denetim kurulunun bağımsız seçimine yönelik, çarşaf listeden, yönetimin çarşaf listesinden ayrılarak seçimine yönelik maddeler dahil, yani toplam biz bir elli maddeye dokunarak mevcut tüzüğümüzü çağdaş, uygulanabilir ve kulübün önünü açacak, geleceğini kurtaracak bir duruma getirebiliriz. Ama bu kararı müşterek vereceğiz. Ortak akılla vereceğiz.